Merhaba, bugün sizlere farklı saç tiplerine uygun bakım ipuçları vereceğim. Her saç tipi kendine özgü ihtiyaçlara sahiptir ve doğru bakım saçın en sağlıklı ve en güzel haliyle görünmesine yardımcı olur. Hangi saç tipine sahip olursanız olun, bu videoda sizler için de mutlaka bazı bilgiler olacaktır. İnce telli saçlar genelde hacim ve güç kaybı yaşarlar. Bu saç tipine sahipseniz hafif şampuanlar ve hacim artırıcı ürünler, ayrıca kökten uca hacim kazandıran köpükler ve spreylerle saçlarınıza canlılık katabilirsiniz. Fön çekerken başınızı aşağıya doğru eğerek kurutmak da hacim kazandırmak için harika bir yöntemdir. Kalın telli saçlar genellikle daha dayanıklı ve daha güçlüdür. Ancak ağır ve zor şekil alırlar. Bu saç tipinde doğru bir nemlendirici ve şampuan çok önemlidir. Ayrıca saçın kabarmasını kontrol altına almak için nemlendirici serumlardan da faydalanabilirsiniz. Saçınızı düzleştirirken veya şekillendirirken ısı koruyucu spreyler kullanarak saçınızı korumayı unutmayın. Kıvırcık saçlar yapısı itibariyle daha kuru ve dolayısıyla neme ihtiyaç duyan bir yapıya sahiptir. Kıvırcık saçlar için özel formülize edilmiş nemlendirici şampuanlar, saç kremleri ve leave-in ürünler kullanmak saçın daha parlak ve daha sağlıklı görünmesini sağlar. Bukle belirginleştirici kremler ve jeller bukleleri tanımlamak ve kabarmayı önlemek için harika yardımcılardır. Yağlı saçlar hızlı şekillendirmelerde yağlı saçlar hızlı bir şekilde ağırlaşabilir ve sönük bir görünüm alabilir. Hafif arındırıcı şampuanlar ve hacim verici ürünler bu saç tipi için çok idealdir. Şampuanlardan sonra saç kremi kullanacaksanız sadece uçlarına uygulamanız, kökten uzak tutmak saçın daha uzun süre temiz ve hacimli kalmasına yardımcı olur. Ayrıca saç diplerine kuru şampuan uygulayarak yağlanmayı da geciktirebilirsiniz. Saç tiplerinize uygun bakım ipuçlarını takip ederek saçlarınızın en iyi haliyle görünmesini sağlayabilirsiniz. Unutmayın, her saç tipi kendine özgü bakım gerektirir ve doğru ürünler ve yöntemler saçlarınızın sağlığını korumasına yardımcı olur. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.